Konu eski bir konu. otuz beş yıllık bir konudur bu. E, sınır bölgesi olmamız e, hasebiyle ve e, özellikle güney sınırına yakın olmamız hasebiyle e, çok ciddi bir ilaç kaçakçılığı söz konusu. Yani kaçak ilaç dediğimiz olgu Iğdır ve Nahçıvan özellikle kenarından sınırımıza kaçak yollarla gelen, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından vergilendirilmemiş, Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmamış ilaçlar kendi bölgemizde ve Türkiye'de aslında kol gezer durumda. Bunun halk sağlığı bakımından tehlikelerini, vergi sistemimiz bakımından tehlikelerini, e, Türkiye'ye giren preparatların, bu şekilde giren preparatların bilinmiyor olmasından, bu etkenlerin bilinmiyor olmasından dolayı tüm e, toplum sağlığımıza, hayvan sağlığımıza etkilerini zaten defaatle anlattık. Biz geçmiş Tarım Bakanı ile olan toplantıda Tarım Bakanımızın kendisine, Gıda Kontrol Genel Müdürümüzle olan toplantıda kendilerine konuyu ayrıntılı bir şekilde ifade ettik, raporlarla sunduk. Birçok mecrada bunu dile getirdik. E, hakeza Iğdır Valimize de konunun ayrıntılarını verdik. E, takip ettiğiniz üzere geçtiğimiz bir ay içerisinde Iğdır Emniyet Müdürlüğü'yle de bu konuda bir görüşme yaptık. Emniyet Müdürümüz sağ olsun bu konuyu çok dikkatle ele aldılar. E, ve hemen bir eylem planı oluşturduk. Türkiye'de ilk defa belki de e, Emniyet Müdürlüğü'yle Veteriner Hekimler Odaları işbirliği içerisinde bu konuda beraber hamleler yapmaya başladı. Iğdır'da birçok noktada kaçak ilaçlar konusunda e, baskınlar şu an devam ediyor. E, basından da takip edebileceğiniz üzere. Daha peyderpey olmakla beraber e, ciddi baskınlara da yol açacak. Bu açıkçası bizim bölgemizde etkileyen bir konuydu. Çünkü e, bölgemize de ilaçların, bu kaçak ilaçların, bahsettiğimiz ilaçların girdiğini biliyoruz. Hanak'ta da Ardahan'da da bunların ihbarlarını aldık. Kars merkezi de etkileyen bir şey olduğunu, Kars'ın ilçelerini de etkileyen bir şey olduğunu biliyoruz. E, bu noktada önemli bir mesafe aldığımızı söyleyebilirim. E, çünkü Emniyet Müdürlüğü'ne hiç bu seviyede bir yaklaşım karşılaşmamıştık. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Emniyet Müdürlüğü bu konuda hiç bilgilendirilmemişti. Çok şükür ki biz bu bilgilendirmeyi sağladık e, ve bu neticeyi aldık. E, hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah bu cuma günü de Iğdır'a giderek yine Emniyet Müdürlüğümüzle çeşitli istişarelerde bulunacağız ve bu ekiplerle beraber bu süreci daha hızlandıracağız. E, bunun nasıl bir problem olduğunu şöyle anlatalım. Bu ilaçlar Türkiye'ye kaçak yollarla giriyorlar. İran gibi ülkelerde veteriner tıbbi ilaç üretimine devlet tarafından yüzde kırk sübvansiyon uygulanıyor. Ve fiyatlar çok düşük. Ayrıca Türkiye'de satışı uygun olmayan bazı hormonal maddeler, bazı etkenler orada kolaylıkla satılıyor. İlaçlan, ilaç olarak e, preparat hazırlanıyor ve bölgemize sokuluyor. Ve bunlar kaçak yollarla geliyor. Biz emniyette, işte mülkiyede bu farkındalığı yaratamamışız. Bu da bizim geçmiş dönemlerde yaptığımız bir hatadır. Çok şükür ki bu farkındalığı şimdi emniyette yarattık ve emniyet müdürlüğü ekiplerine e, bilgilendirmelerde bulunduk hemen en kısa sürede. E, hatta Emniyet Müdürlüğü'nün direkt ifadesiyle biz bunları görmüşüzdür ama dikkat etmemişizdir. Bundan sonra daha dikkatli olalım bu konuda, bunun halk sağlığı tarafını çok önemsiyoruz dediler. Ve en kısa sürede de süreç başladı. üç hafta oldu. Hızlı ilerliyoruz. Bu bölgemizi de, yani Kars'ı da çok etkileyecek bir problemdir. E, merdiven altı dediğimiz, kaçak dediğimiz bu ilaçlar ki birkaç tanesini benim de sizlerle paylaşabileceğim fotoğrafları mevcut. Bağdat'tan, e, Pakistan'dan, Bangladeş'ten gelen ilaçların varlığını görüyoruz. Bunlar çünkü nerede ucuzsa o tarafa doğru devamlı e, Aktarılabilen şeyler. Biz buradan ta Edirne'den bile e, üstünde Farsça yazı bulunan bazı yabancı hormonal preparatların varlığını gördük. E, fotoğraflarını gördük. Bunlar ülke hayvancılığımız için ve ülke e, insan sağlığımız için de çok tehlikeli olgular. Bilindiği üzere bütün veteriner ilaçlar, özellikle antibakteriyel olanlar ette sütte kalıntı bırakıyorlar. Yani yediğimiz, e, kasaptan aldığımız ya da kendi kestiğimiz hayvanlarımızın etlerinde bu ilaçlar yirmi bir gün kalıyor. Dışarıdan aldığımız sütlerde bu ilaçlar yirmi bir gün kalıyor. E, doğal olarak bunların takip edilebilmesi ancak Türkiye'de üretilen ilaçların reçetelendirilerek satılması sonucu mevcuttur. Eczanelerimiz bölgede iki üç tane eczanemiz ciddi bir şekilde veteriner ilacı satarlar. Bunlar geçmişten beri devam eden bir durum. Ama onlar da veteriner reçetelerine tabi olarak satarlar. Ben tüm vatandaşlarımızdan şunu rica ediyorum. Veteriner hekim reçetesi olmadan ilaç satın almasınlar. Veteriner hekime danışmadan ilaç satın almasınlar. Herhangi bir preparat dahil buna. Antibakteriyel ürünler, antibiyotikler, paraziter ilaçlar. Aldığınız en basit bir vitamini bile mutlaka veteriner hekimlere danışın. Çünkü sizin bilmediğiniz, vatandaşlarımızın bilmediği birçok antagonist yani zıt etkiyi veteriner hekimler bilir. Farmakoloji bilimine veteriner hekimler haizdirler. Doğal olarak da biz birçok konuyu aslında e, veteriner ilaçtaki birçok konuyu biliyoruz. Meslektaşlarımızın ya da pardon özür dilerim vatandaşlarımızın, yetiştiricilerimizin bilmediği birçok konuyu bizler biliyoruz. O ilaçları, o reçeteleri oluştururken bunlara dikkat ediyoruz. Bu yüzden tüm vatandaşlarımızdan şunu rica ederim. Veteriner hekime danışmadan ilaç kullanmasınlar. Kullandıkları ilaçların mutlaka Türkiye'de üretilmiş olması, Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış olmasına dikkat etsinler. Daha ucuzu diye bunlardan kaçmak, daha ucuzu diye kaçak ilaçlara meyil etmek hem kendilerine, hem hayvanlarına, hem hayvan sağlıklarına, hem kendi sağlıklarına, hem de toplum sağlığına ciddi zarar veren bir olgudur. Bu yüzden özellikle vatandaşlarımıza bunu belirtmek isterim. Bu çok kritik bir konu. Biz bu yaptığımız faaliyetin, Iğdır'da başlattığımız bir, bu Emniyet Müdürlüğü'yle yürüttüğümüz faaliyet ki dediğim gibi Türkiye'de ilk defa olur bir veteriner hekimler odasıyla Emniyet Müdürlüğü arasında bir işbirliği. E, tüm Türkiye'ye yayılacağını tahmin ediyoruz. Özellikle Güneydoğu sınır illerimizi ve Doğu sınır illerimizin hepsini e, bu noktada bilinçlendirebileceğimizi ve bu farkındalığı yaratabileceğimizi umuyoruz. Çünkü Sayın Emniyet Müdürümüz de Sayın Valimiz de bunu bize ifade etmişlerdi. İnşallah bu noktada bu konuyu sonuna kadar kararlılıkla götüreceğimizin müjdesini verebilirim herkese. E, yetiştiricilerimizden de ricamız bilmedikleri, tanımadıkları, e, üstünde yabancı yazı bulunan Farsça, Arapça ya da velhasıl başka herhangi bir yazı, yani Türkçe olmayan karakterler bulunan ve üstünde Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış ibaresi bulunmayan ilaçlara mutlaka dikkat etsinler. Şu olgu da mevcut. E, Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmıştır diye bazı ilaçlar merdiven altı olarak e, kaçakları yaratılıyor. Bazı çok ta- tavsiye edilen preparatların kaçak ilaçlarının da yani muadillerinin de yaratıldığını görüyoruz. Bunlar da orijinal bandrolle tespit edilebilir. Orijinal bandrolleri de bir gün inşallah buraya birer tane ilaç alıp size de gösterebilirim. Orijinal bandrolün olmadığı, Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmadığı ya da kaçak yollarla merdiven altı üretilen bazı ilaçların da varlığının haberini alıyoruz. Açıkçası onlarla da mücadele etmeye devam edeceğiz. Hem İl Tarım Müdürlüğü ekiplerinin hem e, Diğer ekipleri e, burada yardımcı olmaları noktasında zaten bilgilendiriyoruz. Bir husus daha, özellikle bu daha önce uyardığımız bir konuydu. Daha önce defaatle uyardık ki bildiğiniz üzere burada yaptığımız büyükbaş hayvancılık çalıştayında da bu konuda söz alıp görüş belirtmiştim. Ee, bizim bölgemizde hayvancılık bölgesi olması hasebiyle veteriner ilaçlara yönelik ilgi çok fazla. Vatandaşlarımız veteriner ilaçlara ulaşmaya çalışırlar. Fakat bu ulaşmaya çabası Tarım Orman İl Müdürlüğü tarafından, ki Tarım Bakanlığı'nın yetkili merci burada Tarım İl Müdürlüğü'dür. Tarım İl Müdürlüğü tarafından ruhsatlandırılmamış yerlerde ilaçların satılmasına sebep oluyor. Örneğin köy bakkalları, örneğin köy marketleri ya da insanlar kendi araçlarının arkasında bu ilaçlardan toplu bir şekilde alıp satmaya başlıyorlar. Bu doğru değil arkadaşlar. Sayın yetiştiricilerimize buradan sesleniyorum. Bu doğru bir ifade değil, bu doğru bir şey değil. Çünkü e, Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılan bildiğiniz üzere veteriner tıbbi ürün perakende satış yerleri var. Bunlar da veteriner klinikleri ya da eczanelerdir. Ki eczaneler de hem ilimizdeki hem de bölgemizdeki eczaneler de beşeri eczaneler de veteriner tıbbi ürünü satabilmek noktasında yetkilendirilmişlerdir. Veteriner tıbbi ürünü satışı için veteriner klinikleri de yetkilendirilmişlerdir. Veteriner tıbbi ürün satışı ayrı bir husustur. Direkt güneşe temas etmemesi, ortamın iklimlendirilmesinin takip edilmesi, ısı neminin takip edilmesi gibi ayrıntılı bazı şeyler var. İlaçların bozulmaması ve raf ömrünün uzaması noktasında. Ee, bu bahsettiğimiz ruhsatı tabi olmayan yerlerden satılan ilaçların bozulup bozulmadığını, preparatın bozulup bozulmadığını, son kullanma tarihinin ne olduğunu bilemezsiniz. Buradan aldığınız ilaçlarda sorumluluk kabul etmezler insanlar. Geçmişte bunları yaşadık örneklerini. Bu noktada bu satışları yapan kişilere de buradan sesleniyorum. Bunların çok ciddi cezai müeyyideleri var. Biz bu işin peşindeyiz. Köy bakkalları, işte bildiğiniz marketler, üstler, altlar fark etmez. Bizim için beni, beni ilgilendiren, bizi ilgilendiren tek tarafı e, veteriner tıbbi ürünü satış konusunda izin almış yerler olsun. Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış yerler olsun istiyoruz veteriner ilacını satan yerlerin. Burada bir rol çalma çabamız yok. Zaten bunun yasal hakkı bizdedir. E, ve bu noktada yetiştiricilerimizden rica ediyorum. Ne ödüğü belirsiz yerlerden, veteriner ilaç ya da ilaç satma konusunda tecrübesi pratiği olmayan yerlerden ilaçları almasınlar. Veteriner hekim dışında ilaç alacaklarsa, veteriner hekime danışmadan ilaç almayı düşünüyorlarsa, kendilerini bu konuda yetkin görüyorlarsa ki bence değiller. Ne olursa olsun veteriner hekimlere danışıp veteriner hekimlerden reçete ettirdikten sonra gidip eczanelerden de ilaç alsınlar. E, sonuçta bu yasal bir hakkıdır eczane tabii ki bunu satacak ama veteriner hekimlere danışmadan alınan reçetelerde birçok sorun yaşıyoruz. Örneğin ismi geçmişte geçmiştiği için söylüyorum. Bildiğimiz bir ilaç, tilmikosin dediğimiz bir ilacı keçilerde kullanmak mesela uygun değildir. Keçilerde ciddi ölümlere neden olabilir. Bir ilçemizde bir vatandaş beni aradı. Dedi ki başkanım ben şu, şu şuradan dedi şöyle bir ilaç aldım. Bunu keçilerime uyguladım. elli altı tane keçim öldü dedi. Dedim ki bir soğuk su için, yapacak bir şey yok. Veteriner hekime danışmadan bu ilacı aldığınız için bunun cezasını ödüyorsunuz. Burada sorununuzu karşılığınızı size tazmin edecek kimseyi bulamazsınız. O yüzden veteriner hekimlere danışmadan bu ilaçları almamalı vatandaşlarımız. Çünkü veteriner hekimler bu reçeteleri oluşturabilmek için farmakoloji dersini alırlar, dahiliye dersleri alırlar ve bu olguları birleştirerek, bu teorik bilgiyi klinikte birleştirerek bu reçeteleri yazarlar. Sizler veteriner hekim meslektaşlarımızı ahırlarınıza davet ederek, hayvanlarınızı tedavi ettirerek, muayene ettirerek bu hizmeti lütfen satın alın. E, veteriner hekim görmeden ben veteriner hekim kadar biliyorum demek ampiriklikten öte gitmiyor. Bu amatör bir yaklaşım.
Artık üretimi, yani her bir hayvanımızın değerli olduğunu söylüyoruz. Yaşayan tüm hayvanlarımız bizim için değerli. Her bir büyük başımız, küçük başımız bizim için milli bir mesele artık. O yüzden hepsinden ricam, lütfen veteriner hekim meslektaşlarımıza danışmadan ilaç, aşılama uygulaması yapmayın, almayın. Mümkünse kendilerine danışarak e, netice almaya çalışın.